Evet arkadaşlar, şimdi geldik diğer kaldığımız yerden devam etmeye. Bu kez mekanizmalı tepkimeler ve hız denklemini yazacağız. Birden fazla adımda yürüyen tepkimelere mekanizmalı tepkimeler denir. Bu tepkimelerde bütün basamaklar toplamı net tepkimeyi verir. Tepkimenin hız bağıntısı yavaş olan basamağa göre yazılır. Dikkat, yıldız atıyorum buraya. Yani biz net reaksiyona ya da hızlı adıma göre değil, yavaş adıma göre hız bağıntısını yazacağız. Yavaş adımın aktivasyon enerjisi en fazladır. Bir basamakta oluşup başka basamakta harcanan maddeye ara ürün denir. Tepkime derecesi yavaş adıma göre yazılırken molekülerite toplu denkleme göre yazılır. Şuraya moleküleritenin tanımını yapayım size. Molekülerite arkadaşım katsayılar toplamı. Yalnız dikkat edin, biz hız bağıntısını hani girenlere göre yazıyorduk ya, molekülerite de tepkimeye girenlerin katsayı toplamıdır. Tamam mı? Karışmasın. Peki. Gaz fazında ve iki adımda gerçekleşen X artı 3Y'den Z ve 2T oluşumuna ait tepkime için. Hızlı olan adımı buymuş. Buna göre hız bağıntısını yazınız diyor. Şimdi bu hızlı, bu da net reaksiyon ya. Bizden neyi istiyor? Yavaş adımı yaz, oradan da hız bağıntısına ulaş diyor. Tamam. Şimdi birinci adımı K, Y, Z, T. Peki bu hızlıymış. İkinci adımını yani yavaş adımı bilmiyorum. Ama net reaksiyonu vermiş bana, dikkat edin. X, 3Y, Z, 2T. Şimdi net reaksiyonda olup bu tepkimede olmayanları tespit edelim önce. Öncelikle X yok değil mi? X bulunmalı. Şimdi 3Y var ama burada bir tane Y tepkimeye girmiş. O zaman 2Y olmalı. Peki oku çizdim. Burada Z var, burada Z var. Burada 2T var, burada bir T var. O halde burada bir tane T mi olacak? Bir de arkadaşım dikkat edin. Birinci basamakta K var ama net reaksiyonda K yok. O halde burada girenlerde olan K diğer tepkimede ürünlerde olsun ki bunlar birbirini götürsün. Net reaksiyonda yazılmasın. İşte bu da yavaş basamağı. Yavaş basamağı buldum. O halde reaksiyon hız bağıntısını yazabilirim. K çarpı diyorum. X çarpı Y'nin karesi. İşte oldu.
Diyor ki X'in derişimi 2 katına çıkarsa reaksiyon hızı nasıl değişir? Diyorum ki reaksiyon hızı eşittir K çarpı X'in derişimi 2 katına mı çıkacakmış? O halde X'i 2 ile çarptım. Y'nin karesi dedim. Bakın 2 çarpı K çarpı X çarpı Y'nin karesi oldu. O halde kaç katına çıktı? 2 katına çıktı. Y'nin derişimi 2 katına çıkarsa hız nasıl değişir demiş. Şöyle ok çizdim. Reaksiyon hızı eşittir dedim. K çarpı X çarpı 2y'nin karesi. Bakın y'yi 2 katına çıkardım. Buradan ne oldu? 2'nin karesi 4 mü olur? 4 çarpı K çarpı X çarpı y'nin karesi. Yani reaksiyon hızımız kaç katına çıkmış oldu arkadaşım? 4 katına çıkmış oldu. <coughs> Peki diyor ki hacim yarıya inerse tepkime hızı ne olur? Şimdi şunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. V yarıya indiğinde derişim ne yapıyordu arkadaşım? 2 katına çıkıyordu. O zaman X de 2 kat artacak. Y de 2 kat artacak. Peki D'yi aşağıya aldım. Reaksiyon hızı eşittir dedim. <clears throat> K çarpı X'in derişimi de 2 katına çıkıyordu değil mi? 2x. Y'nin derişimi de 2 katına çıkıyordu. 2y'nin karesi. O zaman burası ne olur? Bak buradan 2 çarpanı gelecek. Buradan 2'nin karesinden 4 gelecek. K çarpı X çarpı Y'nin karesi. O halde reaksiyon hızı 8 çarpı K çarpı X çarpı Y kare olacağından bakın 8 katına çıktı. Peki devam ediyorum. E'de diyor ki tepkimede ara ürün hangisidir? Şimdi baktığımızda arkadaşım net reaksiyonda olmayan ama birinci basamakta ve ikinci basamakta görülen K için ara üründür diyebilirim. Tepkime derecesi ve molekülerite demiş. Şimdi F'yi aşağıya aldım. Diyorum ki biz dereceyi nereden buluyorduk? Hız bağıntısında üstler toplamından mı? X'in üssü kaç arkadaşım? 1. Y'nin üssü 2. O zaman derecesi 3 oldu. Şimdi moleküleriteyi ise net reaksiyonda katsayılar toplamından buluyorduk. X'in katsayısı 1. Y'nin katsayısı 3. O zaman molekülaritesi ne oldu arkadaşlar? 4. İşte arkadaşım sorunun çözümü burada. Tamam. Bu şekilde çözeceğiz. Peki gelelim buna. Bir sonraki sorumuza. Şimdi demin yavaş basamağı bize yazdırdı. Ama burada dikkat edin, yavaş basamağı ve hızlı basamağı vermiş. İşimiz daha kolay.
A şıkkında diyor ki bize net tepkime denklemi nasıl? İkisini toplayacağız arkadaşım. Bakın X, Y ikiler ne yapacak? Birbirini götürecek. O halde diyorum ki A şıkkı için net reaksiyonum. X, Y ikiler birinde oluşup diğerinde harcandığı için gitti. Tıpkı Hess yasasında olduğu gibi. Burada ne kaldı? X2 artı burada 2 buradan 1 de buradan 3Y2 ok çıkardım. 2x, Y 3 oldu işte. Peki arkadaşım ne tepkime yazdım? Hız denklemi demiş. Şimdi hız denklemini nerede yazıyorduk biz? Yavaşa göre yazıyorduk değil mi? O zaman reaksiyon hızı eşittir dedim. K çarpı x2 çarpı y2'nin karesi. Peki ara ürün. Ara ürün neydi? Birinde oluşup diğerinde harcanacak mıydı? İşte bakın x, y2. Tepkime moleküleritesi. Moleküleriteyi nereden yazıyorduk arkadaşım? Net reaksiyondan. Molekülerite dedim. Net reaksiyonda x2'nin katsayısı 1, y2'nin katsayısı 3. Toplamı ne yaptı? 4. İşte bu. Şimdi geldik en zevkli yerine. Deneysel verilerden hız bağıntısı yazılması. Arkadaşım bu bulmaca gibi bir şeydir. Burada yapmam gereken şey hani çok bir konusu yok. Konu zaten cümlelerle pek anlatılacak bir şey değil. Soru üzerinden gideceğiz burada. Şimdi bize ne verecek? Bir tepkime vermiş. Bu tepkimeye ait deneysel verilerden bahsediyor. Bu deneysel verilerde kullanılan X'in derişimi, Y'nin derişimi ve hızın değişimini göstermiş. Şimdi böyle bir soruda ne yapacaksın? Öncelikle arkadaşım tepkimeye giren maddelerden birinin derişiminin sabit olduğu yeri buluyorsun. Bak burada sabit x2. Peki x2 sabit iken y2 ne yapmış? 2 katına çıkmış mı? Peki bu arada hız ne yapmış? 2 katına çıkmış. He, o zaman şunu söylüyoruz. X2'nin derişimi sabit iken y2'nin derişimi 2 katına çıkınca hız 2 katına çıkıyorsa reaksiyon hız bağıntısında y2 üzeri 1 olacak şekilde bulunmalıdır. Bak şimdi bunu diğeri için de yapalım. Şimdi bir baktım 2 ile 3'te y2'nin derişimi sabit. X2'nin derişimi kaç katına çıkmış arkadaşım? 4. Peki hıza bakın. 16 katına çıkmış. Şimdi x 4 katı artarken reaksiyon hızı 16 katına çıktıysa eğer 4'ün karesi 16 yapmıyor mu? O zaman reaksiyon hız bağıntısında x2 karesiyle bulunmalıdır. Bakın hem y'nin hem de x2'nin reaksiyon hız bağıntısındaki durumunu buldum. O halde diyorum ki ben bunlarla birlikte hız bağıntısını yazabilirim artık. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı x2'nin karesi çarpı y2. İşte bu. Anlaştık mı arkadaşım?
Peki şimdi demiş ki bize tepkimenin hız sabiti birimine bakılarak tepkimenin derecesi anlaşılabilir. Şimdi bakın bizim K'nın birimini 1 bölü zaman olarak verdiyse eğer 1 bölü zaman bu birinci dereceden oluyor. Eğer litre bölü mol üzeri litre bölü mol çarpı zaman olduysa arkadaşım bu ikinci derecedendir. Ya bu dereceden. Ya bu ezbere geliyor ama isteyen ezberler. Litre kare bölü mol kare çarpı zaman. Şimdi bunların üstüne dikkat edin. Litrenin ve molün karesi mi var? O zaman bu üçüncü dereceden. Bunu formül ile ifade edersem, dikkat edin. K'nın birimi, lütfen bunu aklınızdan çıkartmayın. Litre bölü mol çarpı zaman diyeceksiniz. Dedik mi? Bunun üstüne de derece eksi 1 diyeceksiniz. Bakın 3. derecedenken üstleri 2 oldu. İkinci dereceyken üstleri 1 oldu. Birinci dereceyken üstleri 0 olduğu için birimde yazılmadı. Peki geldim buraya. Örnek. Deneysel veriler A ve B'nin derişim değişimi ve buna bağlı olarak tepkime hızındaki değişimi söylemiş. Ne yapıyorduk? Önce birini sabit tutuyorduk. Diğerinin derişimini değiştiriyorduk ve hızın nasıl değiştiğini inceliyorduk. Bak hemen şunu gördüm. 2 ile 3'te A'nın derişimi sabit mi? B'nin derişimi ne yapmış arkadaşım? 2 katına çıkmış. Hız kaç katına çıkmış? 8 katına çıkmış. Peki 2'nin kaçıncı kuvveti 8 olur? 3. kuvveti değil mi? O halde arkadaşım reaksiyon hızında B 2 katına çıkarken hız 8 katına çıktığı için B'nin kübü bulunmalıdır. Peki B'yi bulduk. Sıra geldi A'ya. A'yı bulabilmek için B'yi sabit tutacağım. Bakın 1 ile 2'de B sabit mi? Burada A kaç katına çıkmış? 2. Reaksiyon hızı kaç katına çıkmış? 4. A 2 katına çıkarken reaksiyon hızı 4 katına çıktıysa eğer 2'nin karesi 4 yapar ya. Reaksiyon hız bağıntısında A karesiyle bulunmalıdır. O halde diyorum ki reaksiyon hızı eşittir. Birleştirdim. K çarpı A'nın karesi çarpı B'nin kübü olmalıdır. Şıkkı bulamadım. Ceyhan. Devam edelim. Bir başka örneğimiz yine. Şimdi Y2'yi gördüm sabit olarak.
Peki x2 ne yapmış? 2 katına mı çıkmış? Peki hız? Aa, hız değişmemiş. Bakın x2'nin derişimi 2 katına çıkmasına rağmen hız değişmemiş ya. O zaman x2 hız bağıntısında yok. Eğer olsaydı arkadaşım mutlaka derişimindeki değişim hızı değiştirecekti. O halde x2 yok. Şimdi gelelim y2 ile. X2'nin üstünü çizdim. Y2 burada 2 katına çıkmış mı? Hız kaç katına çıkmış arkadaşım? 4. Y2 2 katına çıkarken hız 4 katına çıktıysa hız ifadesinde y karesiyle olmalı. O halde diyorum ki reaksiyon hızı eşittir K çarpı y'nin karesi. Derişimleri yarıya indirilirse hız kaç katına çıkar? Direkt derişimi yarıya indirmiş. O zaman diyorum ki reaksiyon hızı eşittir K çarpı 1 bölü 2 y'nin karesi mi? O zaman reaksiyon hızı eşittir 1 bölü 4 çarpı K çarpı y'nin karesi olur. Bakın 1 bölü 4'üne indi. Peki devam edelim. Tepkimesi iki adımda gerçekleşmektedir. İkinci adım buymuş. Buna göre derecesi, işte x'e bağlı derecesini, katalizörü soruyor. Şimdi net reaksiyonumuz ne verilmiş? 2x2 3y2'den 2x2y 3'ü vermiş. Peki ikinci adımı vermiş. 2x2y artı 2y2'den 2x2y 3 demiş. Tamam. O zaman biz birinci adımı yazacağız. Şu hızlıymış zaten. Tamam mı? Peki. Şimdi bakıyorum. 2x2 net reaksiyonda var ama ikinci reaksiyonda yok. O halde birinci reaksiyonda olsun ki net reaksiyonda olsun. Şimdi 2y2 var ama 3y2 olmalıymış. O halde burada bir tane y2'miz olacak. Toplamların 3 olması için. Peki. Girenleri tamamladık. Şimdi geldik ürünlere. Şimdi girenlerde x2y yok. X2y var burada. Burada net reaksiyon da yok. O zaman bunu ürüne yerleştirelim. Birbirini götürsün ki net reaksiyona yazılmasın. Şimdi bu hızlıysa bu ne oldu arkadaşım? Yavaş. İşte yazdık. Şimdi arkadaşım öncelikle hız bağıntısını yazıyorum. Hız bağıntısını yazarken yavaş adımın girenlerini kullanıyorum. K çarpı x2'nin karesi çarpı y2. Peki derecesini istemiş. Derecesi üstler toplamıydı değil mi? 2 artı 1'den ne yapar arkadaşım bu? 3 yapar. Peki Tepkime hızı x2 derişimine ikinci dereceden bağlıdır. Ha, birinci öncülüm doğru. İkinci öncüle geldiğimde x2'nin karesi mi diyor? O halde x2'ye göre ikinci derecedendir. Bu da doğru. Peki. Birinci adıma katalizör eklenirse tepkime hızı artar. Doğru. Katalizör yavaş olan adımın hızını arttırır. Aktivasyon enerjisini düşürür. Peki. Anam, karınca, uçan karınca. Geldik bir sonraki tepkimeye. Yukarıda verilenlere göre bu tepkimenin hız bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, aynı şeyleri yapacağız. Bakın burası sabit kalmış. Burası ne yapmış? İki katına çıkmış. Aha, hız değişmemiş. N2 sabit. H2 iki katına çıktı. Hız değişmedi mi? O halde ne diyoruz? H2 hız bağıntısında yok. Bak direkt H2'nin olduğu şıkları eledim bile. Peki buraya geldim. Bunu çizdim. Burası iki katına çıkmış mı? Bu kaç katına çıkmış? 4. N2 iki katına çıkarken hız 4 katına çıktıysa hız bağıntısında N2 karesiyle bulunmalı. Bakın direkt A şıkkı oldu. Peki. Bir örnek daha. Şimdi buraya baktığımda X'in derişimi sabit. Y'nin derişimi şurada iki katına çıkmış. Şurayı düzenlersem 16 çarpı 10 üzeri eksi 4 mü yapar? Şu üstlere dikkat edin arkadaşım. Bu kaç katına çıkmış? 4. Bak. X sabit iken Y iki katına çıkınca hız 4 katına mı çıktı? O zaman reaksiyon hız bağıntısında Y karesiyle bulunmalı. Peki geldim diğerine. Bakın 2 ile 3'te Y sabit. X kaç katına çıkıyor? 4. He, bakın hız değişmiyor. Hız sabit kalıyor. X 4 katına çıkarken hız değişmediğine göre X diyorum direkt hız bağıntısında yok. Ne yapalım yani? Yok. A ile gösterilen tepkime hızı nedir? Şimdi diyorum ki öncelikle reaksiyon hızı eşittir K çarpı Y'nin karesi mi oldu? Öncelikle arkadaşım sizin şu hızı bulabilmeniz için, şurada A ile gösterilen hızı bulabilmeniz için K'yı da bilmeniz gerekiyor. Y'yi biliyoruz, tamam. 0.1. Ama K yok. O halde bize verilen deney verilerinden herhangi birini kullanarak öncelikle K'yı bulacağız. Şurada bulayım. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı Y'nin karesi mi? Birinci deney verisinde hız ne olmuş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4. K çarpı Y'miz 0.1'in karesi. Buradan K ne gelir? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 mi gelir? İşte getirip yerine yazacağız.
Bunu da küçük yer bırakmışım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Peki buradan A ne çıkacaktır arkadaşım? 4 çarpı eksi 2 eksi 2 daha eksi 4 çıkacaktır. İşte bu. Peki. Cevap Adana. Hangilerine bağlıdır? Buna dikkat. Yıldız atıyorum. K hız sabiti arkadaşım. Sıcaklığa bağlı. Derişime bağlı değil. Niye biliyor musunuz? Reaksiyon hızı eşittir K çarpı X desem, biz X'i arttırdığımızda aynı oranda reaksiyon hızı da artıyor değil mi? O zaman K hız sabiti ne yapmaz? Değişmez. Derişime bağlı değil ise hacme de bağlı olmaz ama katalizöre bağlıdır. Neden? Siz reaksiyon hızı eşittir K çarpı Y desem, derişimi değiştirmeden katalizör kullanarak reaksiyon hızını arttırdınız ya, buna bağlı olarak K hız sabiti de artar. Şuraya not alalım. K hız sabiti bir kere arkadaşım sıcaklığa bağlı, katalizöre bağlı, bir de arkadaşım temas yüzeyine bağlıdır. Bu üçü ile değişir. Bizim cevabımız ise 1 ile 4 olacak. Yukarıda verilenlerden hangileri aktifleşme enerjisini düşürerek tepkimeyi hızlandırır? Aktifleşme enerjisini ancak ve ancak kim değiştiriyordu? Katalizör. Sıcaklık ve hacim aktifleşme enerjisine etki etmiyordu. O halde yalnız 1 olacak. İşte arkadaşım reaksiyon hızı bu. Reaksiyon hızını bitirdik. Bir sonrakinde kimyasal dengeyi anlatacağım. Sonra elektrokimya ve bitiyor. Görüşürüz arkadaşlar.